Herkese yeni mekandan merhabalar. Bugün villalar bölgesine geldik. üç yüz iki metrekare arsa üzerinde üç artı bir ayrı mutfaklı, full lüks eşyalı, özel havuzu, kapalı otoparklı, geniş verandalı, barbekülü ve geniş bahçe payına sahip tam müstakil bir bağımsız villa tanıtımı yapacağım sizlere. Villamızın fiyatı on iki buçuk milyon T L. Duyduğunuz villamızın fiyatı on iki buçuk milyon T L. Çevredeki villalara bakıldığında buranın avantajlarından en güzeli tamamen A'dan Z'ye kalite kokan eşyalarla beraber, eee, sizlere sunulmuş burası. Yani çevredeki villalardan sadece avantajınız buradaki mükemmel lüks eşyalar. Güvenlik kameralarınız hazır, alarm sistemleriniz hazır. Ee, bahçe duvarlarının üzeri özel çitlerle yeniden dizayn edildi. Tamamen dış tarafla bağlantıyı kesmek için bir kapalı otoparkımız var. Kapalı otoparkın üstü kapandı. Yağmurdan, e, dış etmenlerden korumak için güzel bir havuz bölümümüz var. Havuz bölümümüz ideal bir genişliğe sahip. Güzel bir çocuk havuzumuz var burada. Güneşlenmek için alanlarımız var. Geniş bir alana sahip burası. Burada barbekü yapabileceğiniz bir alanımız var. Keyifli, mükemmel yaz dönemlerinde zaman geçirebileceğiniz, havuzun keyfini çıkartabileceğiniz bir villa burası. Gerçekten bizim hayranlıkla anlattığımız bir villa burası. Burada altı kişinin rahatlıkla sekiz kişinin oturabileceği bir alanımız var. Gerçekten çok güzel bir alana sahip burası. Burada barbekü keyfi yaparken burada ailenizle beraber, çocuklarınızla, çocuklarınızla beraber rahatlıkla zaman geçirebileceğiniz bir alana sahip burası. Burada güzel bir salıncağımız var. Burada duş bölümümüz var. Görebiliyorsunuz. Evet, villamızın otopark bölümü. Evet, bahçe payını görebiliyorsunuz. Genelde çam ağaçlarının tercih edildiği bir bahçe alanı oluşturulmuş burada. Sadece birkaç tane meyve ağacımız var burada. Bir kapalı depo bölümümüz var burada. Evet, güzel bir bahçe bölümümüz. Görebiliyorsunuz. Evimizin üç tarafı tamamen bahçe. Ön tarafımızda havuz bölümü, sağ tarafımızda barbekü bölümü ve ön cephemizde bir geniş güneşlenebileceğiniz veranda bölümümüz var. Şu anda villamızın ana giriş bölümüne geldik sizlerle beraber. Evet, çok güzel bir koridor bölümümüz var hemen karşımızda. Güzel bir spot aydınlatmamız var. Ee, koridorumuza siyah ve beyaz fayanslar tercih edilmiş.
Güzel bir koridor bölümümüz var burada. Ee, iç koridor bölümünde kullanılan renkler gerçekten kaliteli bir e, tasarım boyası bunlar. Burada özel bir yer dizayn edilmiş. Küçük süs eşyalarınızı koyabileceğiniz tarzda bir alan oluşturmuş burada. Hemen sol tarafımızda bir portmanto bölümümüz var. Ee, merdivenin altında şöyle göze hitap eden tarzda küçük bir bahçe tarzında bir bölüm yapılmış burada. Süs eşyalarıyla beraber. Evet, villamız akıllı sisteme sahip. Buradan görebilirsiniz. Yerden ısıtmamız var. Evet, şu anda koridor bölümünden geldik. Hemen sol tarafta havuz cephesine bakan mükemmel bir, bayılabileceğiniz bir salon bölümü var burada. Evet, buradaki gördüğünüz tüm eşyalar yeni sahibinde kalacak. Çok güzel bir e, eşya dizaynı var burada. Her şey var. Dört dörtlük bir yer. Evet, villamızın salon bölümümüzde şu anda dikdörtgen tarzında bir salon bölümü burası. Burada altı kişilik bir yemek masamız var. Çok güzel perde dizaynlarımız var. Evet, bunlar klimalarımız. Hem yazın hem de kışın kullanabileceğiniz iklimlendirme kliması bunlar. Yazın soğutuyor, kışın ısıtıyor. Yerden ısıtmamız da var zaten. İstediğiniz gibi iki tarafında kullanabilirsiniz rahat bir şekilde. Evet, güzel bir koltuk dizaynımız var burada. Çok güzel bir televizyonumuz var. Televizyon ünitesi bölümü bambaşka olmuş. Gerçekten göze hitap eden bir tasarımla bu hale gelmiş. Evet, buradan havuza çıkıyorsunuz. Rahatlıkla e, verandaya ulaşabilirsiniz buradan. Evet, salonu görebiliyorsunuz tekrardan. Güzel bir spot aydınlatmalarımız var. Güzel bir ışıklandırma sistemimiz var. Gerçekten dört dörtlük bir salon bölümü var. Çevredeki villalara bakıldığında bu kadar güzel ve de kaliteli bir salon bulmak gerçekten zor. Evet, şu anda ayrı mutfak bölümüne geçiyorum. Kare tarzında ikili mutfak burası. Hem sol tarafta hem de sağ tarafta görebiliyorsunuz buzdolabımız, fırınımız, her şeyimiz var burada. Orada peteklerimiz hazır. Kahve tonlarında, siyah tonlarında bir mutfak dizaynı var. Güzel bir aydınlatmamız var yine aynı şekilde. Burada görmüş olduğunuz tüm eşyalar bu evin içinde kalacak.
Mutfak bölümünde de hemen şu e, köşeye dört kişinin sığabileceği tarzda veya altı kişinin sığabileceği tarzda bir yemek masası koyabilirsiniz rahat bir şekilde. Salonlu e, alanını biraz daha rahatlatmak için mutfak bölümü gerçekten çok güzel, göze hitap eden tarzda bir mutfak bölümü. Evet, buradan çıktık ve bu katın, bu zemin katın banyo ve W C'sine geliyoruz. Güzel bir Hilton lavabomuz var. Güzel bir aynalı dolabımız. Tamamen duvarlarda beyaz fayanslar tercih edilmiş. Burada kullanmadığınız eşyaları koyabileceğiniz tarzda bir dolap bölümümüz var. Hemen arkada Baymak Kombi'nin bir su ısıtıcısı var. Güzel bir duşakabin bölümümüz var. Havalandırmamız var. Havalandırmanın hemen ön cephesinde de otomatik panjurlarımız mevcut. Banyo olarak, banyo W C olarak alan olarak bakıldığında gerçekten kullanışlı bir alana sahip burası. Evet, boya tercihlerini görebiliyorsunuz. Kabartmalı boyalar tercih edilmiş. Gerçekten göze hitap eden tarzda bir dizayn edilmiş burası için. Evet, şu anda villamızın sizlerle beraber üst katına çıkıyorum. Bakın görebiliyorsunuz. Merdivenlerin alt tarafında gizli olarak led ışıklar var. Harekete duyarlı. Çok güzel bir dizaynla ışıklandırma sistemine sahip burası. Hem batı cephesine hem de kuzey cephesine bakan duvarlarda sabit camlar uygulanmış. Bu buranın aydınlığını bir tık daha arttırmış. Evet, karşıda güzel boya, e, güzel bir boyayla güzel bir görsel çalışma yapmış burada. Evet, tavanda yine spot aydınlatmalar, güzel bir ışıklandırma sistemi. Her şeyle beraber dört dörtlük bir yer burası şu anda. Evet, ilk yatak odasından başlıyorum sizlerle beraber. Evet, mükemmel bir yatak odası. Mükemmel bir dizaynı var. Yatak başlığının hemen üst tarafında çok güzel bir boya dizayn edilmiş. Ee, kabartma boya tercih edilmiş burada. Yani çok güzel bir tasarım oluşturmuş burası için. Güzel bir aydınlatmalarımız var burada. Dört kapaklı bir dolabımız var. Güzel bir yine aynı şekilde ünitemiz var burada. Evet, perdeleri görebiliyorsunuz. Perdeler kaliteli perdeler. Gerçekten buranın yeni sahibi hiçbir şeyden kaçmadı. Her şeyi tamamen yeniledi. Dört dörtlük mükemmel bir villa haline getirdi burayı. Her odada klimalarımız var. Pardon, her odada kaloriferlerimiz mevcut. Bunu istediğiniz gibi yazında, kışında sıcaklığını ayarlayabiliyorsunuz, soğukluğunu ayarlayabiliyorsunuz rahat bir şekilde.
Evet, bu odanın kendine ait olarak bir ebeveyn banyosu var. Hemen Hilton lavabomuz. Aynalı dolabıyla beraber kullanmadığınız eşyaları koyabileceğiniz güzel bir dolabımız var burada. Güzel bir duşakabin. Duşakabinde siyah çıtaların tercih edildiği bir duşakabin var burada. Hemen kapımızın arkasında da W C bölümümüz. Aydınlığını, aydınlığı sağlaması için güzel bir penceremiz var burada. Evet, burası böyle bir yatak odası. Güzel tavan aydınlatmalarımız var burada. Gerçekten A'dan Z'ye kalite kokan bir yatak odası. Duvardaki boyalardan tutun, kullanılan eşyalar, kullanılan malzemeler, kullanılan, eee, cam ürünleri, her şeyi dört dörtlük diyebilirim. Ve bu odanın kendine ait olarak da bir de iki kişinin veya üç kişinin zaman geçirebileceği bir, eee, balkon bölümümüz var. Sinek girmesin diye içeri sinekliklerimiz de mevcut camlarımızda. Evet, koridordan devam ediyoruz şu anda. Evet, şu anda ikinci yatak odasındayız sizlerle beraber. İki tane tekli yataklar tercih edilmiş burada. Çocuk odası veya gençlerin de odası olmak üzere güzel bir aydınlatmamız var. Yine aynı şekilde burada kalorifer sistemlerimiz hazır. Oda olarak bakıldığında alan gerçekten çok geniş ve de kullanışlı. Yani buraya isterseniz bir double yatak, yanına da bir tekli yatak sığdırabilirsiniz. Alan gerçekten çok geniş ve çok büyük bir villa burası. Evet, buradan çıktık. Son olarak üçüncü yatak odasına geliyoruz sizlerle beraber. Görebiliyorsunuz. Yatağımız bu. Burada dört, beş kapaklı, pardon dört kapaklı güzel bir kahverengi tonlarda bir dolabımız var. Yine kalorifer peteklerimiz hazır burada. Güzel bir alana sahip, güzel bir duvar işçiliği var hemen karşımıza. Her şeyle beraber.